Herkese selamlar arkadaşlar. Bir Valir videosu ile daha karşınızdayım. Yine mid sup olaraktan Gus'un yanına devam. Pik ekranında çok saçma bir pikler oldu. Şöyle göstereyim size. Bizde Kadita, Gus, ben. Toplamda üç tane A P olaraktan var. A D C'miz yok. Karşıda Eudora, Fanny, Bruno. Karşıda üç tane A D C var. Çok saçma bir pik ekranı şu anda. Yani Kadita ile bu midde oynayacaksa ben altta oynayayım o zaman. Bunlar üçü middeler, aynen ben alta gidiyorum. O zaman şuradan baskından tekrardan şeye mi dönelim biz? Normal hasara dönek aynen. Ben normalde sup olarak da oynayacaktım midde. A D C rolünde, evet A D C rolünde Valir'de oynamadık demeyiz artık. Gus'a salmak daha mı mantıklı Red'e? Aynen Red'e Gus'a salmak daha mantıklı. Şöyle şunu atayım. Yani Gus orada sabırsızlık etmeseydi biz bunu alırdık, normalde keserdik bunları da. Onda mavisi kalmadı. Kagura yok ki oğlum, Kadita bizdeki salak. Redler var mı? Yok. Şunu kes abi, bedavadan bir kill abi. Kill'i de salarsan çok memnun olacağım ve teşekkür ediyorum. Teşekkürler sayın seyirciler, teşekkürler, teşekkürler. Fani gelirse beni de mucuklar ama. Neyse gelmedi, Allah'tan gelmedi. O Fanny beni mucuklar şu anda. Şöyle şuradan, şöyle şuraya bir tane daha atayım. Oğlum bizi o keser lan. Ben burada bunu zorlamayı istemiyorum. Ultisi de geldi. Zaten ultiyle beraber iki tane hasar vurup şey yapacaktır, kesecektir. Buradan, burada bunu zorlamanın bir mantığı yok ki. Görüşünü ver şu Fanny'nin. Kes Fanny, Fanny kes abi, abi Fanny, Fanny kes abi, Fanny, Fanny. Oha. En yukarıdaki adam buraya gelmiş lan. Harbiden oha. En yukarıdaki adam buraya gelmiş. Yani daha ne yapalım abi? Abi daha ne yapalım? Bizimkiler çok eziliyor kene. Kene. Çok eziliyoruz arkadaşlar. Çok eziyorlar bizi.
Ta gitti ki bu oyun. Lan ultinin tek atabileceğim mi ki? O kadar da sıçma sen de. Yani tamam Eudora'sın Eudora'sın ultim ultim var da ikinci ultide ama teklersin bak, o doğrusun onda. Şuradan bizim red almamız lazım. Bizim red nerede? Red nerede? Red red red. Arkadaşlar arkadaşlar red almamız lazım.
Oğlumla Mirkel'le fırçala da gel durak şunları hadi.
Her zamanki gibi evdeyiz ya. Standart iş kitlemeceler. Kaplumbağa saldırın abi. Abi abi. Abi kaplumbağa. Abi kaplumbağa lütfen abi. Abi kaplumbağa saldır. Abi kaplumbağa abi. Abi kaplumbağa abi. Kaplumbağa saldırsanız abi. Şöyle şunları attık. Orada onlar ölmedi mi daha? Tutturamıyorsun ki. Bizimki de çok saçma bir ulti attı. Şuradan şunu al. Geri çekil kene. Yok, burada beyaz atmanın bir mantığı da yok. Lan niye top sektiriyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Gözünü sevdiklerim. Baba akü yok baba. Baba baba akü yok baba. Gördüm gördüm. Geldik işte, ondan dolayı geldik buraya. Şunu versin sen bana. O onu nasıl tekledi lan? Bu beni nasıl tekledi lan? Şuna bak, adam bir tanesi bin üç yüz yetmiş vurmuş. iki bin yedi yüzdeki adam vurdu hasara bak. Bu oyunu şu an zevkini oynuyoruz biz. Çok değişik piklerdeyiz şu an cidden. Çok değişik bir oyun stili. Ne olacak göreceğiz. Red buff'lı bir şey denemek istiyorum ben ya. Nasıl olacak? Hasarımız yokmuş ki ormana. Vazgeçtim orman abi. Sana hasarımız yokmuş. Orman itemi çıkmadığımdan dolayı. Şu an görüşüm yok. Aynen fani bir tek vurduymuş. Oha anasını satım. Oha.
Atabildim mi ve attım base'imi. Fanny beni kesemedi. <laughs> Eudora kaç vurdu ki lan o öyle iki bin altı yüz. Bir tane job itemi çıkmış sadece. Çok değişik bir hasar vurdu bana orada Eudora. Bizimkiler yukarıya kesebildi mi? Tabii ki de hayır. Ve hatta öldüler. Evet. Evet sayın seyirciler. Ya. Lan iki tane skill koyun sadece. İki tane iki tane. Bu nasıl bir saçmalık? Çok saçma bir hasarı var onun şu an. Sözünü attı da hakkı direkt tek yiyeceğim. Bizimkiler Layla'ya ölüyorlar ya. Layla'ya ölüyorlar. Alkışlıyorum sizi milletçe. Sizi milletçe ya milletçe alkışlıyorum sadece. Bir itemi çıkamadık yalan daha. Onlar da kesemediler değil mi orada? Bizim tank da malmış. Vazgeçtim yani normal. E ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani ne yapıyorsunuz şu anda? Ne yapmış oluyorsunuz yani? Adamların canlarına bakar mısın abi? Abi adamların canlarına bak. <laughs> Eudora da herkese kesiyor. Tutturdu ki şu ultiden tek yiyor Eudora'nın. Kaçışı yok. <laughs> Yaşanan sorunlara bakıyor muyuz? Evet, bakıyoruz, bakıyoruz sayın seyirciler. Böyle bir saçma oyun. Ben daha böyle bir saçma oyun daha önce oynamadım ya cidden. Şöyle şunu atıyorum. Oha. Bunlar tutarsa tek yeriz. Tuttu tek yer. Tek. O. Ha oha. Lan o bu nasıl saçma bir hasar lan?
Cidden çok saçma bir hasarı var şu an Eudora'nın. dört bin iki yüzde ee, bir item çıkmışsın. Anlamıyorum. Normalde Gus'un dediği gibi orada bir vahşilik şeyi vardı. Bir tur geride kalmam lazım. Bir milletin arkasında oynamayı deneyeceğim lan. Hadi baba. Baba hadi baba. Hadi göster kendini baba. Onlar bizi mucuklarlar gibi hissediyorum ben burada. Benim orada yapabileceğim başka hiçbir şey yok ama bizimkilerin toplaması lazım. Seyrediyoruz şu an bizimkilerin ne yaptığını. Ve bir kişiyi bile kesemediler. Evet, bir kişiyi bile kesemediler. Hatta öldüler mi? Öldüler. Evet sayın seyirciler. Böyle bir mal takımdan oynuyoruz şu anda. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok diyorum size, başka bir şey demiyorum. Çek bu tarafa, çek. Şöyle at şu tarafa şunlara. Tamam, ölmeden hızını. Bizimkilerle bir toplu T F yaparsak biz bunları keserek ama buradaki. Toplu T F'de cidden keserek biz bunları. Ama bizimkilerle toplu T F yapılır mı? Bilemiyorum. Kes şu Granger'ı, kes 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 kes. Kes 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 baba. Baba kes baba. Lan ne yapıyorsun? Patlıyorsan patla sen de mal. Lan topu sektirtme.
Kadito'nun da teklemesi lazım normalde. Öldü mü? Öldü. Eudora'da onu kestiğinde ne anladık? E, adamlar karlı çıktı. Eudora'nın şu an hasarı cidden çok saçma. İki tane item çıkmışsın lan sen. Bu hasar ne? Lan salak, bizde ne var ki ekibi yenemedin diyorsun durmadan. Karşısı da mal ha. Tank bilmiyor oyunu. A D C, A D C'miz o yok, o yok zaten. Lan tek atıyor, tek tek adam sadece tek atıyor. Gus'umuza bakar mısınız? Gus, şu Gus'a bakar mısın ya? Onu da keseme, hadi keseme. Allah Allah. Şaşırttın şu an beni. Adam ulti attı, hala yan yana geziyor bizimkilerde. Çok güzelsiniz. Size alkışlıyorum ben sadece. Şuradan Atana'ya verele tek yememem lazım benim onlardan. Evet. Ben hayatımda böyle mal sürüsü daha görmedim. Cidden ben hayatımda böyle mal sürüsü daha görmedim. Oğlum adamların farmı çok yüksek lan. Harbiden mal millet mal. Vallahi mal. Kim var? Şunu kes. Şöyle şunu kes. Kadita malına bakıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Kadita'yı seyrediyoruz şu anda. Sizlerle beraber. Hadi evine. Hadi. Hadi evine. Hadi evine. Hadi hadi evine. Tamam boşladık muşladık ama tam da bokunu çıkartmayın yani, yürü. O kadar da boşlamadık yani, tamam. Bizim Gus salağı öldü mü? Evet. Ya ben başka bir şey beklemiyorum bu Gus'tan. Hayatımda gördüğüm en mal Gus kendisi. Lan o, o, o şeyi kesecek beni, milyon kesecek neredeyse.
Küfürlere de doyamıyorlar yine her zamanki gibi. Mal. Yani takım mal. Başka bir açıklaması yok bunun. Mal. Öldü, o da öldü. O hasar ne anasını satın, vurdukları hasar ne lan? Çık daha buradan. Lan oğlum. <laughs> Yazışmalar okur musunuz lütfen? Mal bunlar, harbi mal. Bizim Gus'un kesilmemesi lazım. Tamam. Onlar onu kesmesi lazım burada. Arkadan Fanny de geliyor. Kesemediler mi? Sizi minnetçe alkışlıyorum lan ben. Oo, sen ne diyorsun baba? Baba sen ne diyorsun baba? Onu da kesemedi ki. Mino sen ne yapıyorsun baba? Oğlum onlar bizi toplu da kesemez lan bence. Gel şu mavini al mal. Al. Gel lan gel, şundan dolaşak. Şundan dolaşak ne olacak göreceğiz bir. Bunlar Lord'un oradalar. Lord'u verirsek oyun biter. Salak. Harbi salak.
Harbi salak.
Müsait misin?
Oldu.
Bari süt ısıtım da verin biraz.
<laughs> Adamların baktıklarını bir orada kesinti oldu da kusura bakmayın. Tekrardan. Ya salak mısınız? Ne yapıyorsunuz? Mallar geri çık işte. Lord gelmiş. Öldüler mi bir de onlar? Cidden merak ediyorum, öldüler mi? Evet, öldüler. Ben hayatımda böyle bir mal takıma daha denk gelmedim. Bizimkiler harbi salak. Harbi gerizekalı. Mal ordusu. Ya maske nereden çıktı ya? Hı. Baba A Q yok. Baba. Baba A Q yok. Baba. Boyun bu kadar uzadıysa bir kesmeye biter her şey. Mino bir sağlam bir patlasa boyun nasıl döndürülür görürsün o zaman sen. Şunu da seriden kes kes kes. Tekliyor oğlum, tekliyor. Neyine daha gidiyorsunuz? Yapmıyor, ölmesi lazım onun. Hı. Hadi evinize. Hı. Geçin o ayakları. Geçin baba baba, geç o ayakları geç. Bitireceğim oğlum, kafaya koydum. Pes etmek yok arkadaşlar. Bizde pes etmek yok. Tutacağız oyunu. Bu oyunu alacağım lan, kafaya koydum.
Çıktığım itemlere bakarsan da normalde boyunu tutamamam lazım. Şöyle tut, kes şunları, kes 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 kes. Toplu bir V S atamıyoruz ki. Ya ultileri çok erken atıyorsunuz arkadaşlar. Şu ultileri çok erken atmayın, gözünü seveyim. Lan sen ne yapıyorsun salak? Karşında üç tane A D C varken nasıl giriyorsun aralarına? Lan kaçtı cana bakar mısın lan? Ben nereye atayım lan Q'yu? <laughs> Şey beni kesemedi. Ay. Bizimkiler mal ama olsun. Ben elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum size şu anda. Ama sanırsam oyun bitti. <laughs> Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Allah aşkına ben daha ne yapayım bu maçta? Gözünü sevdiklerim bir bahaneyle daha ne yapayım?
Defeat.
Oy oy. <laughs> Bir valir daha ne yapsın gözünü sevdiklerim. M V P benim hakkımdı ama bana vermedi. Ama benim hakkım M V P. Valir hasar yemiyor. Takım mal. Yani şuradan size de bir şeyini göstermeye çalışacağım. Yazık, cidden yazık ya. Sup olaraktan oynadım abi de daha. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.